Fonksiyon ve özellikleriyle G P X beş bin dünyanın en iyi altın arama dedektörü haline gelmiştir. Altın arama teknolojisinde yeni bir çığır açmıştır. Geliştirilmiş yeni özellik ve fonksiyonları ile sadece önceki modellerden üstün olmakla kalmaz, aynı zamanda sınıfında tektir. Çok yönlü arama Multi-Period Sensing M P S ikili voltaj teknolojisi Dual Voltage Technology D V T ve akıllı elektronik zamanlama ayarı Smart Electronic Timing Alignment S E T A gibi Minelab'in kendine has teknolojileri sayesinde yüksek performansa erişmiş olan her zamankinden daha fazla altın arama kapasitesine erişmiştir. G P X beş bin ile en ufak külçe altından, nadir bulunan külçe altına kadar arama yapabilir. Diğer dedektörlere kıyasla yeni geliştirilmiş olan elektronik teknolojisi, yeni toprak altı zamanlama sistemi ve bunlarla kombine edilmiş olan ünlü G P X becerileri sayesinde en derindeki yeraltı madenlerini bulabilme olanağı sağlar. Eşi benzeri olmayan yeni özellikleri, fonksiyonları ve üstün teknolojileri sayesinde G P X dedektörleri en zor toprak koşullarında bile kolay, sessiz ve en derindeki altın külçelerini bulabilme garantisi vermektedir. Daha öncekilere kıyasla en fazla zamanlama fonksiyonu olan dedektör olma özelliği taşıyan G P X beş binde sekiz zamanlama opsiyonu mevcuttur. Bu dedektördeki dijital ve elektronik aksamı değiştirmektedir. Her zamanlama timing fonksiyonu değişik toprak koşullarında en ideal performans için dizayn edilmiştir. Bu da aynı dedektörün içinde sekiz ayrı dedektörün bulunması anlamına gelir. G P X beş bin en değerli ve en derindekileri hedefleyen define ve maden arayıcıları için idealdir. G P X beş bin hem yeni başlayanlar hem de profesyoneller için altı arama modu ve otomatik fonksiyonları ile kullanımı kolay bir dedektördür. Altın ararken en iyi dedektöre ihtiyaç duyulur. Eğer en iyi dedektöre sahip olmak isterseniz aradığınız dedektörü buldunuz demektir. Minelab G P X beş bin dedektörünün geliştirilmiş özellikleri M P S, D V T ve S E T A teknolojileri sayesinde erişilmesi ve bulunması en güç işlenmemiş küçük altın parçalarını bile bulabilirsiniz. Yeni zamanlama fonksiyonları define dedektörünü çok yönlü ve becerikli hale getirmiştir. sekiz zamanlama fonksiyonunun tek bir dedektörde toplanmış olması tek bir dedektör alarak sekiz ayrı dedektöre sahip olmanız anlamına gelmektedir. Önceki modelde bulunan zamanlama fonksiyonuna eklenen yeni zamanlama fonksiyonu madeni para kalıntı maden tuzu altın ve kaliteli altındır. Kaliteli altın arama fonksiyonu çok daha hassas ve derinde arama yapabilme olanağı sağlamaktadır. Böylece kimsenin şimdiye kadar bulamadığı derinlikteki altınlara ulaşabilirsiniz. Maden tuzu altın fonksiyonu maden tuzlu toprak koşullarında bile her boyuttaki altını bulabilme olanağı sağlamaktadır. Bu fonksiyon özellikle plajlarda üstün başarı elde etmektedir. Madeni para kalıntı fonksiyonu bereketli toprak koşullarında hiç olmadığı kadar derinde arama olanağı sağlamaktadır. Geliştirilmiş zamanlama fonksiyonları ile çok daha derinlerdeki altını bulabilirsiniz. Geliştirilmiş elektronik teknolojisi her türlü toprak koşulunda yüksek hassasiyetle hedefe ulaşabilme olanağı sağlamaktadır.
Altı arama modu programlar arası kolay geçiş ve arama kolaylığı sağlar. Genel ve derin arama modlarına ek olarak yüksek madeni hi mineral arazi patch değersiz toprak hi trash ve yer tespit pinpoint modları mevcuttur. Altı arama modu kişisel tercihlere göre ayarlanabilir, istenen şekilde adlandırılabilir. Geliştirilmiş Rex Gain sayesinde G P X beş bin ile çok daha hassas bir şekilde alan taraması yapılabilir ve çok daha yüksek performans elde edilir. Otomatik zemin tarama opsiyonu ile dedektörün her türlü toprak koşuluna uyum sağlaması kolaylaştırılmıştır. Sabit, izleme, hızlı izleme, zemin tipi ve hızlı takip butonu. Geliştirilmiş ses ayarları sayesinde dedektör kişisel duyma kabiliyetine göre ayarlanabilir. Aşamalı ses, ses, yoğun sinyal, cevap, hedef ses, ses limit, sabitleme demir ikaz özelliği sayesinde gereksiz metaller ayrıştırılabilir. Hareket kontrol özelliği sayesinde dedektör kişisel arama hızına göre ayarlanabilir ve optimum seviyede hedefe ulaşma sağlanır. Ayarlama ses iptal özelliği sayesinde otomatik ya da manuel olarak gereksiz ses dalgaları en düşük seviyeye getirilebilir. G P X beş bin üzerindeki aydınlatma backlight sayesinde ekrandaki menü gece ya da gündüz rahatlıkla okunabilir. Pil gücü de bu sayede kontrol edilebilir. Define dedektöründe de ayrıca hafif Li-ion batarya ve mikrofon güçlendirme özelliği mevcuttur. Arama becerisini ve değerini arttırmak için standart olarak Double D ile on beş çarpı on iki monolop olmak üzere iki, iki arama başlığı bulunmaktadır. Cihazda İngilizce, İspanyolca, Rusça ve Arapça dil opsiyonları mevcuttur. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.